Beyler. Beyler bu ne, bu ne? Görüyor musun? Ya işte bu antrenman böyle bir antrenman ve ben bunları size ücretsiz veriyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey beni Instagram'da takip etmek ve antrenman programı yazmak. Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte harika bir içerikle beraberiz. Bugün arkadaşlar benim biliyorsunuz ki Instagram'da paylaşmış olduğum ücretsiz bir eğitim paketi var. Bu 8 haftalık eğitim paketi normalde ücretliydi. Lakin ben bunu ücretsize çevirdim. Yani bunu almak için yapmanız gereken tek şey beni Instagram'dan takip etmek ve bana mesaj olarak antrenman programı yazmak. Size 24 saat içerisinde programı göndereceğim. Bu videoda o antrenman programının ikinci haftasındaki bir günü yapacağım. Normalde ben bazen evden çıkmak istemiyorum. Evde işlerim yoğun oluyor. Gece yatmadan önce diyorum ki böyle huzursuz hissetmemek için bir antrenman yapayım diyorum. Bu antrenman da o antrenmanlardan bir tanesi. Bugün 3 tane hareket yapacağız arkadaşlar. Bir tanesi burpee, bir tanesi leg raises ve diğeri de X şeklinde yerde bir karın hareketi var. Programa baktığınızda hareket yani leg raises yerine normalde L-sit durmanız lazımdı. Fakat bu hareketleri kendiniz yine türevi şeklinde bir şeyle değiştirebilirsiniz. Daha fazla uzatmak istemiyorum. İlk hareketimize başlayalım arkadaşlar. 30 saniye boyunca burpee yapacağız. Sonrasında 30 saniye dinleneceğiz ve bunu bu şekilde toplamda 10 defa yapacağız. Harika bir muhabbet. Hadi başlayalım. Vallahi video daha çok inandırıcı olsun diye tamamen ev halimde yaptım arkadaşlar. Bunun için böyle ufak bir alan bile bize yeterli olur. Şimdi kronometreyi başlatacağım. Var ya çok zor bir antrenman olacak. Kondisyon üzerine. Hipertrofi yapamazsınız. Spora ilk başlıyorsanız bu tarz antrenmanlardan verim alabilirsiniz. Ama orta ve ileri seviye sporcuysanız bu tarz antrenmanlar sizin kasınızı güçlendirmez arkadaşlar. Sadece nabzınızı yükseltir. Yine bir şekilde formda kalmanıza yardımcı olur. Ama muhabbet dediğim gibi yeni başlayan kişilere özel tamamen. Hop başladık. 30 saniye boyunca yapabildiğimiz kadar böyle yapacağız. Buraları hızlandırmayacağım. Yani tamamen sizle antrenman esnasında iletişimde olacağız arkadaşlar. Benimle beraber yapabilirsiniz. Beyaz atlette Ozan Workout. Evet. 25. saniyeye geldik. Bu da son tekrar olacak galiba. Hayır, bir tekrar daha sıkıştırırım. Hop. Tamam. Evet. Tur atıyorum. Şimdi 30 saniye dinleneceğiz. Sonra tekrardan yapacağız. Arkadaşlar burada hıp hızlı yapmaya çalışmayın. Çünkü 7. ve 8. sette de bizim yine yapabilmemiz lazım. Anladınız mı? Evet. Son 10 saniye. 3, 2, 1, let's go. Hop. Hop. Vallahi yarım saat önce yemek yemiştim. Umarım kusturmaz beni. Bu antrenmanı ne zaman yapmanız gerektiği hakkında da dinlenme süresinde sizlere bilgi vereceğim. Evet. Arkadaşlar yemek yediyseniz yemek yedikten 2 saat sonra falan yapın. Çünkü nabız yükseltiyor. Vücudumuzun bütün kaslarını kullandığımız için de mide bulantısı yaratabilir. O yüzden yemek yedikten 2 saat sonra yapın. 30 dakika öncesinde falan kahve de içebilirsiniz. Güzel olur. Daha fazla terlersiniz. Enerjiniz de artar, performansınız da artar. Evet. Üçüncü set.
Ekran kapanıyordu. Hop. Hop. Beyler, direnç lastiğiyle antrenman videosu geliyor yakında. Bugün bunu çektim. Yarın da direnç lastiğiyle ekipmansız antrenman çekeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalın da bildirimlerini açın size zahmet. Haberdar olmak için. Ve istek videolarınız varsa yoruma yazmayı unutmayın. Evet, 4. sete giriyoruz. Evet. 30. saniye oldu ama bunu da yapalım. Evet. Bu da bitti. Oh. Güzel. Yormaya başladı. Yormaya başladı. Bu arada 50.000 abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videolar çektikçe siz de bana destek veriyorsunuz. Sağ olun. İstek videolarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Devam. 5. set. Hop. Hop. Let's go. 5. set de bitti. Çok yorulduysanız dinleme süresini birazcık arttırabilirsiniz. Ah. Biz bırakana kadar en iyisi. Let's go. Evet. Bir tekrar daha yapalım. Tamam olsun. Evet. 6. set de bitti. Saçlarım kaşınıyor ya. Ben böyle antrenmanlar yapınca ve acı yiyince saçım kaşınıyor. Var mı sizde böyle problemler? Hop. Uf. Uf. Çökmez değil mi? Çok. Bu çöker ha. Oturmayacağım burada. <laughs> Babam döver. Evet. Yormaya da başladı. 8. set bizi bekler. Let's go. Devam. Son 10 saniye. Son. Haydi. Sanki birinci setteymiş gibi. Hop. Hop. Bir tekrar daha. Biter. Evet. Bitti. Bitti arkadaşlar. Dinleme süresini devam etsin. Şimdi 3 dakika mola. Su içelim. Sonra karın antrenmanı. Beyler. Beyler bu ne, bu ne? Görüyor musun? Ya işte bu antrenman böyle bir antrenman ve ben bunları size ücretsiz veriyorum arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey beni Instagram'da takip etmek ve antrenman programı yazmak.
Uf. Şimdi karın antrenmanımıza geçelim. Çok değil, 3 set yapacağız arkadaşlar zaten. İlk hareketimiz X. Ha, şu şekilde. Hop çapraz. 4 5 6 7 8 9 10 12. Şimdi 12 tekrar hiç bozmadan leg raises. 2 3 Dinlenme süreniz bir dakika arkadaşlar. 30 saniye de yapabilirsiniz yine. Fark etmez. Benim alan biraz dar. Ben bunu daha rahat yapayım arkadaşlar. Siz seti gördünüz, kapanışta konuşuruz. Beyler kapanış <laughs> konuşmasını çekmeyi unutmuşum. Daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, stay fit.